Canlarım selam. Ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. 10. sınıflarım bugün polinomlarda 4 işleme başlıyoruz. Toplaması, çıkartması, çarpması, bölmesi. Hepsini en ince ayrıntısına kadar yine anlatacağız. Bol soru çözeceğiz. Atlamayacağız, zıplamayacağız. Tabii muhteşem üçlüyü yaparsak sevinirim. Beğenip yorum yapmanız ve abone olmanız benim için çok ama çok önemli. Şimdi geldik, sahnemizi değiştirdik. Polinomlarda toplama, çıkartma. Arkadaşlar bu sizin bildiğiniz bir şey. Bu ne demek? Hemen şuraya bir yazayım. Canlarım x küple diyelim ki 4x küpü toplayacaksın. Oluşan şey 5 tane x küp. Yani toplama yapabilmen için x'liyi x'li ile, x kareliyi x kareli ile, x üzeri 4'lüyü x üzeri 4'lü ile toplayabilirsin. Tek bildiğin bu üslü sayılardaki toplama işlemi. Mesela geldin 3x artı 6x kare artı 4x'i toplarken sen ne yazacaksın? 6x karesini yazacaksın. 4x ile 3x'i toplayabilirsin. Bu kadar. Olay bu. Aynı terimler kendi arasında toplanıp ve çıkarılır. Şimdi geldik buraya. Önce diyor ki bana px ile qx'in toplamını bul. Sonra bir de farklarını bul. Tamam, bulalım. Önce px artı qx'i yazalım. Peki güzel insanlar, uzun uzun yazacağım. Ya da kısa yazayım. Eksi 2x küp, x küp. Topladığın zaman ne gelir? Eksi x küp gelir. X kare, burada x kareli bir şey yok. O yüzden direkt x kare yazacaksın. Sonra geldim 3x eksi x topladım. 2x oldu. Ve son olarak eksi 1 artı 4 topladık 3 geldi. Olay bu. Ama çıkartmada mecburen bir yazayım ki kafanız karışmasın. Çünkü eksileri bir dağıtalım ona göre. Eksi 2x küp px yazıyorum. Artı x kare ile yazdık. 3x eksi 1 eksi qx polinomu ne? X küp eksi x artı 4. Olayım bu. Şimdi mecburen bu eksiyi buraya ne yapacağız? Tek tek dağıtacağız. Yani eksi 2x küp artı x kare artı 3x eksi 1 eksi x küp artı x eksi 4 oldu. Buranın sonucu eksi 2x küp eksi x küpü toplarsan eksi 3x küp yaptı. X kareli başka bir şey yok. Geldim yine yazdım. 3x ile x'in toplamı artı 4x eksi 1 ile eksi 4'ün toplamı da eksi 5 canlarım. Olayımız bu kadar basit. Şimdi geçelim bir sonraki soruma. Px ile Qx'i çarpacağız. Burada çarparken mecburen her terimi çarpıyoruz. Bu aslında bizim mesela x artı 2 ile işte x eksi 5'in çarpımına benziyor. Biz bunları gördük. Nasıl gördük? Bununla bunu dağıtıyorduk. Bununla bunu dağıtıyorduk. Bununla bunu dağıtıyorduk. Bununla bunu dağıtıyorduk. Yani hepsini dağıtıyorsun. Burada da aynı mantık var. Hiçbir farkı yok. Anlaştık mı? Peki Burayı bir hatırlatayım size. X ile x'in çarpımı x kare. X ile eksi 5'in çarpımı eksi 5x. Artı 2 tane x eksi 10. Düzenle x kare eksi 3x eksi 10 geldi canlarım. Şimdi gelelim biz sorumuza. Burada px polinomu 3 tane px ya. Parantez açacaksın. 2x eksi 1 yazacaksın. Sonra x kare artı x ile çarpacaksın. İstersen 3'ü, bak burada yapılan hata şu. 3'ü hem buraya dağıtıyorsunuz hem buraya dağıtıyorsunuz. Hayır. Arada çarpma varsa sadece birine dağılır. Sadece bir tanesine. Onu söyleyeyim. Sakın ama sakın ikisine de dağıtmayın. Sadece birine dağıtacaksınız. O zaman burası 6x eksi 3 olur. Çarpı x kare artı x. Gel şimdi dağıtmaya başla. 6x ile x karenin çarpımı 6x küp. 6x ile x'in çarpımı 6x kare eksi 3x kare ve son olarak eksi 3x. Peki canlarım, buranın sonucu 6x küp gelir. 6x kare ile 3x karenin farkı artı 3x kare geldi ve eksi 3x de çıktı. Sorumuzun cevabı bu çıktı güzel insanlar. Olayımız bu. Şimdi gelelim buraya. İyice pekiştirelim. P ile Q'yu toplayacağım. Toplayalım. X küp, başka x küplü burada var mı? Yok. O zaman direkt x küp. X kare başka yok yukarıda. Direkt x kare. Artı 3x ile eksi x'in toplamı ne yapar? Artı 2x yapar. Artı 1 ile eksi 4'ün toplamı da eksi 3 yapar. Olayım bu. Çıkartmada şunu yaparsanız sevinirim. Sizin için de iyi olur. Yeni başlıyorsunuz. Karıştırmayın. X küp önce px'i yazdım. Eksi x artı 1. Eksiyi yaz. Gel ondan sonra şu polinomu yaz. Lütfen. Biraz yeni başladığınız için sıkıcı olabilir ama önemli değil. Sonradan kendiniz kısaltırsınız. Şimdi bu eksiyi buraya dağıtırsam burayı bir düzenleyeyim. X küp eksi x artı 1 eksi x kare eksi 3x artı 4 oldu. Şimdi burayı düzenle. X küp tek, x kare tek, onları direkt yazdım. Eksi x ile eksi 3x eksi 4x artı 4 artı 1 artı 5. Al sana px eksi qx polinomu. Tamam. Şimdi bunları iki şekilde yazıyorlar. Fark ettiyseniz bir yukarıdaki yazım şekli parantezin içinde. Bir de biz bunu fonksiyonlarda da gördük. Ayrı ayrı yazma. İkisi de aynı şey. Yani sen bunu gördüğün zaman px artı qx aklına gelecek. Bunu gördüğün zaman da şunu geleceksin. P eksi q x aynı. İkisi de aynı şey. Anlaştık mı güzel insanlar? Geçtik bir sonraki sorumuza.
Önce 2px'i bulacağız. Ondan 3 tane qx'i çıkaracağız. 2px 2x kare eksi 6x'tir. Bu 2 tane px. Gel 3 tane qx'i bulalım. 3 tane qx'i de şurada bulalım. 3 ile çarparsam 6x eksi 9 oldu. O zaman 2x kare eksi 6x'ten ben bu ifadeyi çıkaracağım. O yüzden çıkarırken dikkat, iki terim olduğu için lütfen ama lütfen şu parantezleri açıp kapatmayı unutmayın. Lütfen. O zaman yapmazsanız hep hata oluyor. Şimdi burası 2x kare eksi 6x. Bir eksi 6x daha geldi. Eksi eksiyi artıya çevirdi. Artı 9. O zaman buranın sonucu 2x kare eksi 12x artı 9 geldi canlarım. Olayımız bu. Şimdi geçtik bir sonraki soruma. Px çarpı qx'in x küplü teriminin katsayısı kaçtır? Bakın bunun daha zor olanlarını göreceksiniz. Burada dikkat etmeniz gereken birkaç kural var. Gidip burada diyelim ki 3 terim var ya, bu 3 terimi bu 3 terimle çarpmayacaksınız. Ne yapacağız? X kare ile x'li ifadeyi çarparsam x küp gelir. O yüzden çarpıyorum. X kare 3x'i çarptım. Ne geldi? 3x küp geldi. Tireyi koydum. Şimdi ben şuna bakacağım. Sarı renge geçeyim. X ile kimi çarparsam x kareliği çarparsam x küp gelir yine. O zaman buranın sonucu ne gelir? Farklı bir renkte yazayım. Eksi x küp geldi. Tamam. Başka sabit sayıyla burada x küplü bir şey yok ki, çarparsam da yine x küp gelmez. O zaman başka bu polinomun çarpımından x küp gelmez. Bunların katsayısını bul diyor. Sen arada eksi olduğu için 3x küpten eksi x küpü çıkartırsan 2x küp yapar. Yani katsayısı kaç gelir? 2 gelir güzel insanlar. Olayım bu. Geçtim toplama, çıkartma, eşitlik sorularına. Burası biraz zahmetli. Bak bu zor soruyla başlamış direkt. Şimdi iyi dinleyin. Bu bir polinom. Px polinomu. Bu da px eksi 1 polinomu. Bunların toplamı kaçıncı dereceden olmuş? İkinci dereceden. Gerçekten çok zahmetli bir soru. Eğer ki toplamları ikinci derecedense mecburen benim px polinomu ikinci dereceden olmak zorunda. İkinci dereceden polinomların en genel hali ax kare artı bx artı c'dir. Bu benim px'im. Ama soruda px eksi 1 de var. O zaman geleceğiz. Altına da px eksi 1'i bulacağız. A çarpı x eksi 1'in karesi artı b çarpı x eksi 1 artı c geldi. Bunu bana okulda sordukları zaman ben direkt hemen hop <laughs> Pratik yolunu gösteririm ama burada şık yok. Şık olmadığı için sıkıntılı. Mesela şıklı olsaydı uyanık olurdum. Hangi şıkta işte mesela 1 ile işte 1 yazdım. 1 ile 0'ın toplamı o cevabı verir. O pratik yoldur ama burada şık olmadığı için mecburen tek tek buluyorum. Şimdi canlarım burayı bir düzenleyeceğiz. Taraf tarafa gelin toplayalım. Burası px oldu. Burası da px eksi 1 oldu. Bakın burası ax karesi yazıldı. Artı bx yazıldı. Artı c yazıldı. Ama aşağı kısım biraz sıkıntılı. Artı a çarpı x kare eksi 2x artı 1. Burayı nasıl yaptım? Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı, ikincinin karesi. Sonra inşallah sığar buraya. Bx eksi b geldi. B'yi de attım ve en sonunda c geldi. Şimdi gelin şuradan yazalım. Güzel insanlar. Bu sol tarafın sonucu 2x kare eksi 4x artı 2'ymiş. Şimdi burada bir ax kare var. Bir ax kare de buradan geldi. 2 tane ax kare. Direkt işlem yapacağım. Bak burada bir bx var. Bx var. Burada ne var? Eksi 2 tane ax var. Bir de burada ne var? Artı bx var. Hepsini düzgün yazalım ki sıkıntı olmasın. X parantezini alırsam 2 tane b eksi 2 tane a geldi. Şimdi sabite bakıyorum. Bir tane c var. Buradan bir tane a geldi. Bak a geldi. Çünkü dağıtıyorsun. Hemen yazayım. Bir tane c. Bir tane a eksi b. Bir c daha geldi. O yüzden bu c 2c oldu. Şimdi gerisi polinom eşitliği. Sabiti sabite, x kareyi x kareye, x'li x'liye eşitliyorduk hatırlıyorsanız. Hemen göstereyim. X kareyi x kareye eşitleyeceğim. O zaman 2 tane a eşittir 2 ise a buradan 1. Evet, a'yı 1 bulduk şükür. Şimdi geldim şuraya. X'li ifadeyi x'li ifadeye eşitleyeceğim. İşaretiyle birlikte. Yani orada sakın 4 demeyin, eksi 4. O zaman eksi 4 eşittir 2b eksi 2a. A'yı da 1 buldum. Burayı 2. Attım karşıya eksi 6 değil pardon eksi 2 olacak. Hemen bir geri alayım. Eksi 2 eşittir 2b. B buradan kaç geldi? Eksi 1. Bu da tamam. Şimdi geldim sabite. Sabiti 2. O zaman 2 tane C. A'yı kaç buldum? 1. B'yi kaç buldum? Eksi 1. Ama eksi B olduğu için artı 1 oldu. 2 2'yi götürdü. C de buradan 0 geldi. O zaman benim Px polinomum kimmiş? Ax kare bx artı c. A'sı 1 ise x kare eksi x, c zaten yok. Şimdi baktığın zaman gerçekten çok ama çok zahmetli bir soru. Gerçekten zahmetli bir soru. Yani ne yaptık? Epey işlem yaptık. Burada farkındaysanız bir hemen sahnemizi değiştirelim. Bir polinomu yazdım. Ax kare bx artı c. X eksi 1'i yazdım. X eksi 1 yazdıktan sonra dağıtmalar şunlar bunlar. 10. sınıf öğrencinin burada bir işlem hatası yapması mümkün. Dikkat edin. Çözümlerimi iyi inceleyin o yüzden. Notlarınızı da güzel alın. Tamam mı?
Şimdi geldik bir sonraki soruma. Hemen burada katsayılar toplamı sabit terim. Bir hatırlatma yapalım mı? Belki ilk kez bu videomu izleyen olanlar çıkacak. Şimdi diyelim ki Px polinomunun katsayılar toplamı P1'di. X yerine 1. P3x artı 10 polinomunun katsayılar toplamı P13'tü. Yani sen x yerine 1 yazacaksın. Mesela P2x eksi 7'nin sabit terimi x yerine 0 yazacaksın. P eksi 7 idi. Bunları biliyorsun. Bunları biliyorsun. Önemli mi? Önemli. Şimdi gel soruyu oku. Diyor ki bana Qx'in sabit terimi 3'müş. Tamam. O zaman sen x yerine 0 yazacaksın. Q0 eşittir 3. Bu bilgi cepte. Bana neyi sormuş? Px'in katsayılar toplamı yani P1'i sormuş. O yüzden geldim soru işareti koydum. Onu bana sorduğu için. O zaman buranın 1 olması için, bak şuranın 1 olması için x yerine kaç yazacaksın? Tabii ki x yerine 2 yazarsam 1 olur. X yerine 2 yazarak başladım. P1. X yerine 2 yazdım. Q0. Tamam. X yerine 2 yazdım. Karesi 4 eksi 2. Şimdi Q0'ı soru bana 3 vermişti. P1 artı 3 eşittir 2 ise P1 buradan kaç geldi? Eksi 1 geldi. Bana da onu sormuştu. Doğru cevabım eksi 1 güzel insanlar. Şimdi gelin sorularımızda pekiştirelim. Bakın bu sorunun uzun yolu var, kısa yolu var. Ben size ikisini de öğreteceğim. Bak 1. Şimdi canlarım benim Px polinomum ax artı b türünde olmak zorunda. Bu cepte. O zaman px artı 1. Hemen x gördüğüm yere x artı 1 yazarsam a çarpı x artı 1 artı b. Peki px eksi 1 neye eşit? X gördüğüm yere bu sefer x eksi 1 yazacağım. A çarpı x eksi 1 artı b. Bunları alacağız. Taraf tarafa toplayacağız. Taraf tarafa kafalarını tokuşturacağız. Px artı 1 ile px eksi 1'in toplamı 4x eksi 8. Bak buraya bak. Ax artı a, ax artı a artı b. Buradan ne gelecek? Ax eksi a artı b gelecek. Peki canlarım 4x eksi 8 mi? Şimdi ax ax daha 2 tane ax mi? Eksi a artı a'yı götürdü. 2 tane b. Buradan 4 2a ise a buradan 2. Eksi 8 2b ise b buradan eksi 4. Al sana px polinomun ne geldi? 2x eksi 4. P3'ü sormuş. Cevap 6 eksi 4'ten 2. Ben sana basit bir yol öğreteceğim. Bunu doğrusal fonksiyonlarda da anlattım. Canlı yayınlarda söyledim.
Çok ama çok basitleştirir bu. Bakın şu içerideki iki şeyin aritmetik ortalamasını hesaplayacaksın. Aritmetik ortalama ne? X artı 1 ile x eksi 1'i topla 2'ye böl. Ne olur? 2x bölü 2'den x. Burası px oldu. Ama iki tane polinom topladığın için buraya iki tane px yazacaksın. Burası neye eşitmiş? 4x eksi 8. İki tanesi buysa bir tanesi 2x eksi 4. Al sana şuradaki bütün işlemleri 2 saniyede bitirdim. Bu kadar basit. Tekrar söylüyorum. Bu içerideki ifadelerin aritmetik ortalamasını hesapladım. Hesapladıktan sonra düz bir şekilde 2 tane olduğu için 2 tane px yazdım. Mevzu bu. Şimdi geçtik bir sonraki sorumuza. Burada ne var? X çarpı px qx'e eşitmiş. Basit mi? Evet basit. Bak ben önce x çarpı px iki terimden oluştuğu için aç kapa parantez yapmak zorundasın. Amatörler şöyle yazar. Tamam mı? Sonra gelir burayı böyle bulur. Bu ise yanlıştır. Doğrusu ise ax artı b'ye açıp kapatacaksın parantezi. Burası ne gelecek? X kare eksi 2x artı c. Bak şimdi. Dağıt ax kare. Dağıt bx. Ama sen ne yaptın? Parantezi açıp kapatmazsan artı b bulursun. Eşittir x kare eksi 2x artı c. Şimdi x karenin önü x karenin önüne eşit. A dediğin ifade buradan 1. X'in önü x'in önüne eşit. B buradan eksi 2. Burada sabit terim 0. Yok demeyelim, var 0. O zaman C de kime eşit? 0'a. Olayım bu canlarım. Peki A'nın, B'nin, C'nin toplamını istemiş. Cevap da eksi 1. Mevzumuz bu güzel insanlar. Geçtik. Px polinomu. Px artı 1 ile toplanmış. X küp eksi x eksi 1 olmak üzere demiş. Px'in sabit terimi 3. Bak şimdi. Sabit terim x yerine 0 yazılarak bulunuyordu. X yerine 0 yazarsak P0'ın kaç? 3'müş. Buna geldim tiki attım. Katsayılar toplamını sormuş. Kimin? Bu polinomun. Katsayılar toplamı P1'dir. Bunu sormuş. Peki canlarım, ben x yerine ne yazarsam hem 0'ı hem de 1'i kullanırım. Tabii ki x yerine 0 yazacağım ki hem P0 hem P1 olsun. Ama 1 yazsaydım P1'e P2 olurdu. O olmaz. Anlaştık mı? Şimdi x yerine 0 yazarsam P0 eşittir P1 artı, hemen yazdım. X yerine 0 yazdım. Bura gitti, bura gitti ve eksi 1 kaldı. Peki güzel insanlar, P0 neye eşitmiş? Soruda vermiş bana. Hemen düzelteyim orayı, 3.
P1 eksi 1. Eksi 1'i de karşıya attım. P1 buradan kaç geldi? 4 geldi canlarım. Olayım bu. Geçtim bir sonraki kısma. Tane tane işlem yapacağım. İyi dinleyin. Karmaşık sorular. Qx'in katsayılar toplamı kaçmış? 5. O zaman katsayılar toplamı x yerine 1 yazılarak bulunuyordu. Q1 bana soruda 5 verilmiş. Px'in sabit terimi. Sabit terim x yerine 0 yazılarak bulunuyordu. O zaman P0'ı bana ne yapmış? Sormuş. Kaçtır diyor. Tamam. Hamle çok basit bak. Buranın 0 olması için x yerine kaç yazacaksın? 4. X yerine 4'ü yazarsan soru bitti. Niye? Burası P0 olur. X yerine 4 yazarsam eksi 16 gelir. 4 çarpı Q kaç geldi? 1 geldi. Bu şey mi? Şans mı? Hayır. Bilerek ayarlanır sana. Q1'in kaç? 5. Geldin buraya ne yazdın? 5'ini yazdın. 4 çarpı 5. P0 eksi 16. P0 eksi 16 eşittir 20. P0 da buradan kaç gelir? 36 gelir canlarım. Olayımız bu. Geçtim bir sonraki kısma. Bölme işlemi. Şimdi bakın. Bu bölme önemli mi? Önemli. Kendisinden hariç çarpanlara ayırmada gelir. Limitte 0 bölü 0 belirsizliklerinde gelir. Ondan sonra türevde, integralde gelir. 11'siniz, 10'sunuz, 11 olacaksınız, 12 olacaksınız. Hep yine çok ama çok çoğu konuda detaylı bir şekilde karşımıza çıkacak. Peki canlarım, biz ne yapacağız? Her zamanki gibi yavaş yavaş, tane tane, en ince ayrıntısına kadar anlatacağız. Gelin bir sahnemizi değiştirelim. 1. Bölme yapabilmen için bir kez bunun derecesi, şuranın derecesi, hemen alalım siyaha. Buranın derecesi buradan büyük olacak. Bölme yapabilmen için. İkincisi, bölme ne zaman biter? Şunun derecesi bunun derecesinden küçük olduğunda bölme biter. Anlaştık mı? Eğer ki kx sıfırsa o zaman kalan sıfırdır ve tam bölünür. Al sana burada yazılanların hepsini ben sana anlattım. Şimdi gelin bölmeye başlayalım. Ama burada farkındaysanız şeyin bir şarkısı vardı. Zinet Salih'in Dağınık Yatak şarkısı gibi. Burada her şey dağınık. Sen önce onu düzenleyeceksin. Yani 2x küp artı x kare eksi x artı 5 şeklinde yazacaksın. Yani polinomları küçükten büyüğe doğru sıralayacaksın derecelerini. Sonra kime böleceksin? X kare artı x'e böleceksin. Bak amaç şu. Bunun 2x küpünü sen burada elde edeceksin.
2x küpü elde etmek için x kareyi kimle çarparsın? 2x ile çarparsın. Çarptın, 2x küp geldi. Sonra artı 2 tane de x kare geldi. Şimdi taraf tarafa çektik ve çıkarıyoruz. 2x küpten 2x küp çıktı. 0 kaldı. X kareden 2x kare çıktı. Bak bu eksi hepsine geliyor. Hem buna hem buna. O zaman eksi x kare oldu. Yukarıya hiç dokunmadık. Eksi x artı 5 yazdık. Şimdi canlarım, x kareyi kimle çarparsam eksi x kare olur. Tabii ki eksi 1 ile. Çarptım. Eksi x kare eksi x oldu. Şimdi çizgiyi çizdik, yine çıkarıyoruz. Eksi eksiyi artıya çevirdi mi? Eksi x kare ile artı x kare birbirini götürdü mü? Eksi x artı x birbirini götürdü. Şurası 5 oldu. Bak şimdi. Bölme bitti. Niye? Bunun derecesi x üzeri 0 yani 0. Buranın derecesi 2. Derece küçük olduğu an bölme biter. Anlaştık mı? Ve size birkaç bilgi vereyim. Sen x kareli bir şeye bölüyorsun ya. Böldüğün zaman ya burası sabit bir sayı olur ya da ax artı b şeklinde bir şey olur. Tekrar söylüyorum. İkinci dereceden bir şeye böldüğünde ya birinci derece olur ya sabit olur. Mesela sen x küplü bir şeye bölseydin kalan x kareli bir şey olabilirdi. X'li bir şey olabilirdi. Sabit bir sayı olabilirdi. Yani kesinlikle ama kesinlikle 10'dan küçük olacak. Şimdi gelin sorularla pekiştirelim. Ben bunu aldım. Buna böleceğim. Bölümü ve kalanı bulun diyor. Bulalım. O iş bizde. Tane tane yazıyorum. 5x kare eksi 7x eksi 4 bölü x eksi 2. Bak zaten düzgün bir şekilde yazmış. Benim amacım 5x kareyi elde etmek. Kimden? X'ten. O zaman 5x ile çarpacağım. Çarptım. Ne olur? 5x kare eksi 10x. Hemen çizgimi çizdim ve çıkarmaya başlıyorum. 5x kareden 5x kare çıktı. 0. Bu eksi burayı artı yaptı. 10x oldu. Kimle toplayacağım? Eksi 7x ile. Kaç gelir? 3x. Eksi 4'e dokunmadım. O yüzden geldim buraya bunu yazdım. Ben şimdi bununla x ile kimi çarparsam 3x elde ederim? Tabii ki 3'ü. 3'ü çarptım. 3x eksi 6. Çıkardım. 3x'ten 3x çıktı. 0. Eksi eksiyi artıya çevirdi. 6 oldu. 6'dan 4 çıktı. 2 kaldı. Al sana burası bölünen, burası bölen, burası bölüm polinomu, burası da kalan polinomu. Kalanımız kim çıktı? 2. Anlaştık mı? Peki bölüm polinomu ne geldi? Hemen onu da yazalım. O da bx Neymiş canlarım? 5x artı 3. Mevzumuz bu güzel insanlar. Geçtik. Pekiştirmelere devam. Buna göre px polinomunun qx polinomuna bölümünden bölüm ve kalanı bulunuz. Buluruz abi, o iş kolay. Ne yapacağız? X üzeri 4 artı 2'yi alacağız. X kare eksi 2x eksi 1'e böleceğiz. Bak şimdi. X üzeri 4'ün içinde x kare x kare defa vardır. X kare ile x kareyi çarparsan x üzeri 4 olur. Eksi 2x küp olur. Eksi x kare gelir. Çizgimi çizdim, çıkaracağım. Bak izle. X üzeri 4'ten x üzeri 4 çıktı. 0. Burada ne kaldı? Eksi eksiyi artıya çevirdi. 2x küp kaldı. Eksi eksiyi artıya çevirdi. X kare kaldı. Yukarıdan da artı 2 geldi. Hocam yukarıdakini niye eksi yapmıyorsunuz? Çünkü sen alt kısmı eksiyle çarpıyorsun. Şimdi bu sefer x karenin içinde 2x küp 2x defa var. Çarparsam 2x küp. Sonra eksi 4 tane x kare. Sonra eksi 2x. Ve yine çıkartmalara başlıyoruz. 2x küpten 2x küp çıktı 0. Eksi eksiyi artıya çevirdi. 4 tane x kare geldi. X kare de yukarıda var. 5 tane x kare. Artı 2x oldu. Onu da yazdım. Ve yukarıdan yine artı 2 geldi. Tamam. Son olarak zor bir soru bu. 5 ile çarpacağım. Çarparsam 5 tane x kare eksi 10 tane x eksi 5. Çizgiyi çizdim ve çıkarıyorum. 5x kareden 5x kare çıktı 0. Bu eksi bu eksi ne yaptı? Artı yaptı. 10x ile 2x'in toplamı 12x. Tamam. Eksi 5 eksi 5 artı oldu. Artı 7. Bölme bitti. Peki niye? Çünkü buranın derecesi 2, buranın derecesi 1. Dereceler küçük olduğu zaman bölme biter. Anlaştık mı? Artık soracak bir şey yok. Mevzumuz bu canlarım. Bu soru bir tık diğer sorulara göre zordu. Geçelim bir sonraki sorumuza. Px polinomunun x artı 3 ile bölümünden elde edilen bölüm bu, kalan bu. O zaman px polinomunu bulunuz. Buluruz. O iş kolay. Al px'i yazdım. Tamam mı? Kime bölüyorum? X artı 3'e. Bölümüm kim? X kare artı 2. Kalanım kim? 3. O zaman px eşittir. Bölenle bölümü çarp. X artı 3 çarpı x kare artı 2. Kalanla topla. O zaman gel burayı dağıt. X küp. Evet. Gel bir daha dağıt. 2x.
Sonra 3x kare ve en son artı 6 artı 3. Yani x küp artı 3x kare artı 2x artı 9 al sana px polinomu. Olay bu. Geçtik son sorumuza. Son sorumuz evet biraz yine zahmetli bir bölme. A üzeri 6 artı 2 tane a kare artı 12'yi geleceğiz. A'nın karesi artı 2'ye böleceğiz. Peki nasıl işlem yapacağız? Şöyle canlarım 1. Burada a üzeri 4 defa var. A üzeri 6 artı 2 tane a üzeri 4. Çıkardık. A üzeri 6'lar gitti. Eksi 2a üzeri 4. Artı 2 tane a kare artı 12. Şimdi kaç defa var? Eksi 2 tane a kare defa var. Çarptım. Eksi 2a üzeri 4. Eksi 4 tane a'nın karesi. Şimdi çıkarıyoruz yine. Bu bunu götürdü. Bura artı oldu. 6 tane a kare artı 12 geldi. Kaç defa var? 6 defa var. 6 tane a kare artı 12 çıkardım. 0 geldi. Buradan çıkan sonuç şu. Bu buna tam bölünüyormuş. Bunun en sade hali a üzeri 4 eksi 2 tane a kare artı 6. Şu eksi biraz kötü oldu ama şurada olacak, biraz daha aşağıda. Tamam. Olayımız bu. Bu da bizim son sorumuzdu. Canlarım, sahnemizi değiştirdik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz güzel insanlar. Hoşça kalın.